Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, resmi açılışı için gittiği Balıkesir'deki lisede açılış sonrası öğrencilerle bir araya geldi. İlk madencilik lisesi olan Nurettin Çarmıklı Madencilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde beyaz önlük giyen Bakan Dönmez, onuncu sınıf öğrencilerine ders verdi.
İnşallah sizler de en kısa sürede burada şimdi ikinci sınıftasınız herhalde. üç ve dört mezun olunca da artık iş hayatına atılmış olacaksınız.
Öğrencileri Türkiye'nin ilk madencilik lisesini tercih ettikleri için tebrik eden Dönmez, okulun tam donanımlı bir eğitim kurumu olduğunu söyledi.
Öncelikle tebrik ediyorum. Türkiye'de ilk defa açılan tematik madencilik, mesleki ve teknik Anadolu Lisesi'ni tercih edip geldiğiniz için. Bugün de resmi açılışını yaptık. Gayet dört dörtlük bir okul olmuş. İnşallah sizler de en kısa sürede burada şimdi ikinci sınıftasınız herhalde. üç ve dört mezun olunca da artık iş hayatına atılmış olacaksınız. Şimdi işte sizler de birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta giderek daha çok mesleki alanda ders görmeye başlayacaksınız. Ve mesleki birikiminiz de artmış olacak inşallah.
Madencilikle ilgili bilgilerini öğrencilerle paylaşan Bakan Dönmez, madencilikte en temel kural önce güvenlik dedi.
Madencilikte en temel kural önce güvenlik, çalışanın güvenliği. Onun için işte mesela bakın zaten e, ne yazmış? Kulaklık kullan, gözlük kullan, yerine göre eldiven takman gerekiyorsa eldiven takıyorsun. Dolayısıyla o kurallara hocalarımız da size öğretiyor. Onlara uyacağız. Sizin canınız hem okul için, eğitim boyunca hem de tabii iş hayatına geçtiğinizde her şeyden önemli. Orada mutabık kalalım. Tabii şöyle bir algı da var vatandaşta. İşte madencilik deyince daha çok taş toprakla uğraşıyorlar diyor. Ee, biz de bakınca normal sıradan bunu bir taş toprak gibi görüyoruz ama onun içerisinde aslında bir maden, bir cevher gizli, değil mi? Ee, onu nasıl ortaya çıkartıyoruz? Herhalde bazı işlemlerden, ayrıştırma işlemlerinden geçiriyorsun. Ee, geçtikten sonra ortaya çıkıyor.
Bakan Dönmez, lisenin maden teknoloji alanı öğretmeni Muhammed İliş'le sohbet ederek kız öğrencilerinin sayısının fazla olmasına dikkat çekti.
Hocam gördüğüm kadarıyla kız öğrencilerimizin sayısı da maşallah bayağı fazla.
Fazla Sayın Bakanım. Ee, çok meraklılar bu konuda. Ee, derslerimizde hem e, görsel olarak hem de e, proje olarak e, işliyoruz derslerimizi. E, yukarıda akıllı tahtalarımızda önce e, öğrencilerimize anlatarak daha sonra laboratuvara indirerek uygulamalı olarak derslerimizi işliyoruz.
Orada hani işin biraz teorisi anlatılıyor.
Evet.
Burada da e, evet, uygulama yapıyoruz diyorsun.